Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün sizlerle e, integral konusuna giriş yapacağız. İnter, integral konusunun ilk konusu olan diferansiyel kavramını inceleyeceğiz. Evet, başlayalım arkadaşlar. Evet, başlığımız diferansiyel kavramı. Evet, şuraya bir başlık atalım. Diferansiyel kavramı. Şimdi arkadaşlar, e, integral konusundan önce türev konusunu görmüştük. Türevde işte bir fonksiyon veriliyordu. Bu fonksiyonu işte değişkenine göre türevini alıyordunuz. Ee, şimdi diferansiyel kavramı da buna çok yakın bir e, konu. Şimdi önce bir e, bir fonksiyon yazalım arkadaşlar. Bir fonksiyon. Ne olsun? Bu fonksiyonumuz y eşittir fx olsun. Bu gördüğünüz fonksiyon x'e bağlı bir fonksiyondur arkadaşlar. X'e bağlı bir fonksiyon. Şimdi biz bu fonksiyonun x'e göre türevini alın dediğimizde fonksiyonunun x'e göre türevi nasıl yazılıyordu arkadaşlar? Bir sürü yazım şekli vardı. Birincisi şudur. Dy bölü dx yazıyorduk. Yani y fonksiyonunun x'e göre türevi demekti arkadaşlar bu. Ve biz bunu nasıl yazıyorduk? F'in üstünde bir tane şöyle çizgi veya hatırlarsınız y'nin üstünde bir tane çizgi şeklinde gösteriyorduk. Şimdi biz burada diferansiyel kavramını açıklayabilmek için nereye odaklanacağız? Şuraya odaklanacağız arkadaşlar. Şurası. Şimdi diferansiyel olayı şudur arkadaşlar. Eğer buradaki dy'yi yalnız bıraktığınız zaman dy eşittir f türev x çarpı dx. İşte bu yazım şekli bir fonksiyonunun x'e göre diferansiyelini almaktır arkadaşlar. X'e göre diferansiyeli bu şekildedir. Yani siz y eşittir fx diye bir fonksiyon verdikleri zaman diferansiyelini alın derlerse bu şekilde alıyorsunuz. Evet. Şimdi mesela basit bir örnek vermek gerekirse şöyle yapabiliriz. Evet, şöyle yapalım. Size bir fonksiyon versinler. Desinler ki y eşittir iki x e, küp artı dört x. Evet. Bu gördüğünüz şey bir fonksiyon. Fonksiyonunun diferansiyelini bulunuz.
Evet, nasıl yapacağız şimdi? Öncelikle biz bunun türevini almamız gerekiyor arkadaşlar. Kime göre türevini alacağız? Tabii ki de x'e göre türevini alabiliriz. Değişkenimiz x burada ve türevini alıyorum arkadaşlar. Dy bölü dx diyoruz. Y'nin türevi. Evet, türev almayı hatırlıyorsunuz. üç başa indiriyoruz. iki ile çarpıyoruz. altı x üzeri. Üssü bir, bir azaltıyoruz. X kare artı dört x'in türevi. Üstünde bir var. biri aşağı indirdik. bir, dört ile çarptık dört. X üzeri sıfır da birdir. Evet, şu gördüğünüz şey fonksiyonun türevi. Burada eğer e, dy'yi yalnız bıraktığınız zaman dy, yani bu fonksiyonun diferansiyeli demek. Fonksiyonun diferansiyeli eşittir. Ne olmuş olacak? altı x kare artı dört, parantez açtım. Dx'i karşıya gönderdik. Çarpı dx. Evet, bu şekilde fonksiyonun diferansiyelini buluyoruz. Bu şekilde bırakmak yeterli arkadaşlar. Evet, birkaç örnek daha yapalım. Şurada. Evet. Desin ki fx eşittir. Fx eşittir beş x üzeri dört artı üç x kare eksi dört x olsun. Fonksiyonu veriliyor. Fonksiyonu veriyor, veriliyor. Diyor ki buna göre d içerisinde fx. Şimdi her birinin yazım şekli farklı. Burada sözel olarak sorduk. Fonksiyonun diferansiyeli nedir dedik. E, ve siz burada dy'yi bulmanız gerektiğini biliyorsunuz. Şimdi burada da dfx demiş. Yani burada tabii ki de fonksiyon bilgisini kullanacaksınız. Fx'in y olduğunu biliyoruz. Yani bu aynı zamanda bize neyi soruyor? Şöyle yazarsak d e, y'yi y'yi soruyor arkadaşlar. Yani diferansiyel y. Peki bulalım. Ne yapmamız gerekiyordu? Fx yerine y yazarsanız eğer, çünkü f, y eşittir fx. Y eşittir beş x üzeri dört artı üç x kare eksi dört x. Evet, bunun e, türevini alırsak arkadaşlar kime göre? X'e göre alıyoruz. X'e göre alıyorum ve bunun türevini alıyorum. dört başa geçti. yirmi x küp artı altı x eksi dört. Evet, burada ne yapmamız gerekiyor? Dy'yi yalnız bırakmamız gerekiyor. Yani yirmi x küp artı altı x eksi dört. Ve bunu ne yapıyorum? Şöyle parantez alıyorum.
Dx ile de çarpıyoruz. Evet, sorumuzun cevabı bu olacak. Tabii şimdi e, burada kafamızı ne karıştırabilir? Değişken x olmayabilir arkadaşlar. Onunla ilgili bir örnek çözelim. Şöyle yapabiliriz bununla ilgili. Evet. Şöyle sorulabilir. Mesela e, v eşittir e, ne diyelim? beş x küp eksi dört bölü x eksi üç olsun. Bize burada ise dv desin arkadaşlar. Nedir? Yani v fonksiyonunun diferansiyelini istiyor. Şimdi burada ne yapmamız gerekiyor? V fonksiyonunun x'e göre türevi alınması gerekiyor. Yani biz bunu nasıl yazıyoruz? V'nin x'e göre türevini. Dv bölü dx. Tıpkı burada y fonksiyonun x'e göre türeviymiş gibi. Peki o zaman buranın türevini almam lazım. Arkadaşlar beş x küpün türevi nedir? on beş e, x kare e, eksi. Şimdi burası dört çarpı. Buraya tabii türevi alırken nasıl yapacağız burayı? Burası dört çarpı x üzeri eksi birdir. Bunun türevini alırken eksi bir başa geçer arkadaşlar. Eksi bir başa geçtiği için eksi dört olur. Buradaki eksi dört burayı artı yapar ve burayı şöyle yazıyorum. Artı dört x üzeri bu eksi biri de bir azaltırsanız eksi iki oldu. Evet, devam ediyoruz. Eksi üçün sabit sayının türevi sıfırdır. Evet, gördüğünüz gibi türev alma işlemi bitti. Ve buradan sonra yapmam gereken şey e, diferansiyeli yalnız bırakmak. Yani dx'i karşıya atacağız. Dv eşittir on beş x kare artı dört çarpı x üzeri eksi iki çarpı dx. Evet, bu şekilde diferansiyel kavramını tamamlamış olalım arkadaşlar.